Kesirlerde sıralama. Kesirlerde sıralamada pay ve payda ilişkisi. Birincisi, pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan basit kesirlerde payı en büyük olan kesir daha büyüktür. Demek ki pay ve paydalar arasındaki fark eşitse bu basit kesir olacak. Eğer basit kesirse payı en büyük olan kesir daha büyüktür. Demek ki basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyorduk. Bir tanecik örnek yapalım buna. Basit kesir olması için mesela dört bölü dokuz bir basit kesirdir. Neden? Payı paydadan küçüktür. Veya yedi bölü on beş bir basit kesirdir. Payı paydadan küçüktür. Demek ki kesirlerde sıralamada pay ve payda ilişkisini incelerken pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan basit kesirlerde payı en büyük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Örnek olarak bir tanesini kendimiz hazırlayalım. Mesela yedi bölü on, on beş bölü on sekiz, on yedi bölü yirmi kesirlerine baktığımız zaman bunun hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu nereden anlayacağım? Önce bakacağım. Basit kesir mi? yedi ondan küçüktür. on beş on sekizden küçüktür. on yedi yirmiden küçüktür. Sonra neye bakacağım? Basit kesir olduğuna karar verdim. Pay ve payda arasındaki farka bakacağım. ondan yediyi çıkarırsam kaç kalır? üç. on sekizden on beşi çıkarırsam kaç kalır? üç. yirmiden on yediyi çıkarırsam kaç kalır? üç. Pay ve payda arasındaki fark eşit mi? Evet. Basit kesir mi? Evet. Pay en büyük olan kesir hangisi? Pay en büyük olan kesir on yedi bölü yirmi. Öyleyse on yedi bölü yirmi diğerlerinden daha büyüktür. Eğer büyükten küçüğe doğru sıralayacaksak. on yedi bölü yirmi büyüktür. on beş bölü on sekiz büyüktür. yedi bölü on şeklinde ne yaptım? Sıralama yaptım. Örnek biri inceleyelim. yirmi beş bölü otuz beş, iki yüz dört bölü iki yüz on dört, otuz iki bölü kırk iki kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. Önce kesirlere bakacağız. Basit kesir mi, bileşik kesir mi? yirmi beş otuz beşten küçük, iki yüz dört iki yüz on dörtten küçük, otuz iki kırk ikiden küçük. Yani payların hepsi paydalarından küçükler. Öyleyse basit kesir. Basit kesir olduğuna karar verdik mi? Evet. Öyleyse neye bakacağım? Payla payda arasındaki farka bakacağım. otuz beşten yirmi beşi çıkardım. Kaç kaldı? on. iki yüz on dörtten iki yüz dördü çıkardım. Kaç kaldı? on. kırk ikiden otuz ikiyi çıkardım. on. Şimdi şöyle düşünülmesin. Yani hep paydadan payı mı çıkarıyoruz? Hayır. Mesela yirmi beşten otuz beşi de çıkarabiliriz. Kaç kalır? Eksi on. Ee, iki yüz dörtten iki yüz on dördü çıkarırsam eksi on. otuz ikiden kırk ikiyi çıkarırsam eksi on. Pay ve payda arasındaki fark eşit mi? İster on olsun, ister eksi on olsun. Eşit. Öyleyse bu basit kesir olduğuna karar verdim. Pay ve payda arasındaki farkın da eşit olduğuna karar verdim. E ne yapacağım? Büyük sayıyı bulacağım. Pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan basit kesirlerde payı en büyük olan kesir daha büyüktür. Paya bakıyorum, en büyük iki yüz dört, sonra otuz iki, sonra yirmi beş. Öyleyse sıralıyorum. iki yüz dört bölü iki yüz on dört büyüktür. otuz iki bölü kırk iki büyüktür. yirmi beş bölü otuz beş. Ne yaptım? Kesirlerimi büyükten küçüğe doğru sıraladım. Şimdi devam edelim. Örnek ikiye bakıyorum. Evet. Örnek ikide otuz iki bölü kırk beş, yüz yedi bölü yüz yirmi, on dört bölü yirmi yedi kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız demiş. Şimdi neye karar vereceğim? Bir, basit kesir olmasına. İki, pay ve payda arasındaki farkın eşit olmasına dikkat edeceğim. otuz iki kırk beşten küçük, yüz yedi yüz yirmiden küçük, on dörtten on dört yirmi yediden küçük. Öyleyse payların hepsi paydalardan küçük olduğuna göre bu kesirlerin hepsi basit kesir. Şimdi hemen şuraya ne dedik? Basit kesir. Şimdi B'de ne yapacağım? Pay ve payda arasındaki farka bakacağım. kırk beşten otuz ikiyi çıkarırsam on üç. Ee, yüz yirmiden yüz yediyi çıkarırsam on üç. yirmi yediden on dördü çıkarırsam on üç. Pay ve payda arasındaki fark da eşit mi? Evet. C'de neye bakacağım bu sefer? Payı büyük olan kesir daha büyük. Şimdi buna göre ne yapacağım? Kesirleri inceleyeceğim. otuz iki, yüz yedi, on dört. yüz yedi büyüktür.
yüz yedi bölü yüz yirmi büyüktür. otuz iki bölü kırk beş büyüktür. on dört bölü yirmi yedi büyüktür. Ne yaptım? Büyükten küçüğe doğru sıraladım. Şimdi örnek üçe geçelim. Örnek üçte de seksen bir bölü yüz bir, on dokuz bölü otuz dokuz, kırk yedi bölü altmış yedi kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayın. Bunun tersini de yapabiliriz. Küçük kesirden büyük kesire doğru da sıralayabiliriz. Şimdi neye bakacağız? Basit kesir olmasına bakacağız. seksen bir yüz birden küçük, on dokuz otuz dokuzdan küçük, kırk yedi altmış yediden küçük. Basit kesir. Pay ve payda arasındaki farka bakacağım. Pay ve payda arasındaki farkı nasıl göstereceğim? yüz birden seksen biri çıkaracağım. sıfır, iki. otuz dokuzdan on dokuzu çıkaracağım. sıfır, iki. altmış yediden kırk yediyi çıkaracağım. sıfır, iki. Şimdi e, basit kesir, pay ve payda arasındaki fark eşit. Payı büyük olana bakacağım. seksen bir, on dokuz, kırk yedi. En büyük seksen bir. seksen bir bölü yüz bir büyüktür. kırk yedi bölü altmış yedi büyüktür. on dokuz bölü otuz dokuz. Şimdi eğer küçükten büyüğe sıralayın demiş olsalardı, on dokuz bölü otuz dokuz küçüktür kırk yedi bölü altmış yedi, o da küçüktür seksen bir bölü yüz bir şeklinde sıralama yapmamız gerekirdi. Örnek dört, bakalım örnek dördümüz var mı? Evet varmış. yetmiş yedi bölü yüz yedi, seksen dokuz bölü yüz on dokuz, seksen dört bölü yüz on dört kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. yetmiş yedi yüz yediden küçük, seksen dokuz yüz on dokuzdan küçük, seksen dört yüz on dörtten küçük. Yani bu kesirlerin payları paydalarından küçüktür. Öyleyse bu kesirlerin hepsi basit kesirdir. Basit kesir olduğuna karar verdik. Şimdi pay ve payda arasındaki farka bakacağız. yüz yediden yetmiş yediyi çıkaracağım. sıfır, üç. yüz on dokuzdan seksen dokuzu çıkaracağım. sıfır, üç. yüz on dörtten seksen dördü çıkaracağım. sıfır, üç. Şimdi pay ve payda arasındaki fark da eşit mi? Evet. E, basit kesir olduğu için paylarına bakıyorum. En büyüğü hangisi? seksen dokuz. seksen dokuz bölü yüz on dokuz Büyüktür seksen dört bölü yüz on dört. O da büyüktür yetmiş yedi bölü yüz yedi. Ne yaptım? Büyükten küçüğe doğru sıralama yaptım. Kesirlerde sıralamada pay ve payda ilişkisi. Birinci bölümü işlemiştik. Şimdi ikinci bölüm. Pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan bileşik kesirlerde basit kesirleri iş-, işlemiştik daha önce. Pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan bileşik kesirlerde payı en küçük olan kesir daha büyük. Şimdi örnek olarak şöyle beyaz tahtamızı çıkarıyorum. Kalemimi alıyorum. Örnek olarak bir tane sayı yazalım. on bir bölü dört, on beş bölü sekiz, dokuz bölü iki. Şimdi bu sayılara bakıyoruz. bir. Bileşik kesir mi? on bir büyüktür dört, on beş büyüktür sekiz, dokuz büyüktür iki. Paylarda bulunan bütün sayılar paydalarda bulunan sayılardan büyük. Öyleyse bileşik kesir. Buna karar verdik. Birincisi bu. İkincisi, pay ve payda arasındaki farka bakıyoruz. on birden dördü çıkarırsam yedi. on beşten sekizi çıkarırsam yedi. dokuzdan ikiyi çıkarırsam yedi. Veya şöyle de yapabiliriz. dörtten yediyi çık-, e, dörtten on biri çıkarırsam eksi yedi. sekizden on beşi çıkarırsam eksi yedi. ikiden dokuzu çıkarırsam eksi yedi. Yani pay ve payda arasındaki fark eşit olacak. Pay ve payda arasındaki fark kaç? yedi. Veya payda ile pay arasındaki fark kaç? Eksi yedi. Fark eşit. C'de ne yapacağım? Şimdi bileşik kesir. A bileşik kesir olduğuna karar verdim. B pay ve payda arasındaki farkın eşit olduğuna karar verdim. Ve paylara bakacağım. Hangisi daha küçük? on bir, on beş ve dokuz var. dokuz bölü iki daha büyüktür. Payı küçük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Sonra hangisi geliyor? on bir bölü dört geliyor. Sonra on beş bölü sekiz geliyor. Şimdi bunu e, paydalarını eşitleyerek de bulabiliriz. Farklı bir renk alıyorum.
Mesela ikiyi sekiz yapmak için dört ile çarparım. dördü de iki ile çarparım. Payda sekiz olur. Yani her kesrin pay ve paydasını alttaki parantez için aldığım sayıyla çarparım. Buna göre yirmi iki bölü sekiz, on beş bölü sekiz ve dört, dokuz, otuz altı, otuz altı bölü sekiz olur. Şimdi buna göre sıralarsak otuz altı bölü sekiz büyüktür. Sonra on beş bölü sekiz, özür dilerim, yirmi iki bölü sekiz, sonra on beş bölü sekiz. Şimdi bunların gerçek değerlerini yazıyorum. otuz altı bölü sekiz, dokuz bölü iki büyüktür. yirmi iki bölü sekiz, on bir bölü dört büyüktür. Ve e, on beş bölü sekizi yazıyorum. Ne yaptık bizim iki sıralamayı şöyle karşılaştırdığımız zaman? dokuz bölü iki, on bir bölü dört, on beş bölü sekiz büyükten küçüğe sıralaması doğru bir sıralama. Demek ki pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan bileşik kesirlerde önce verilen kesirlerin bileşik kesir olup olmadığına, basit kesir olup olmadığına bakıyoruz. Eğer bileşik kesir ise B kesirler arasındaki pay ve kesirlerde pay ve payda arasındaki fark da eşitse bu kesirlerin pay kısmındaki değerlerine bakıyoruz. Pay kısmındaki sayılardan payı küçük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Örnek birde elli üç bölü kırk beş, yüz otuz bölü yüz yirmi iki, doksan altı bölü seksen sekiz kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız demiş. Kesirlerin pay ve paydalar arasındaki fark sekizdir. elli üçten kırk beşi çıkardık sekiz. yüz otuzdan yüz yirmi ikiyi çıkardık sekiz. doksan altıdan seksen sekizi çıkardık sekiz. Kesirler bileşik kesir olduğundan sıralama aşağıdaki gibi yapılır. Bakıyoruz elli üç kırk beşten büyük, yüz otuz yüz yirmi ikiden büyük, doksan altı seksen sekizden büyük. Yani bu kesirlerin paylarında bulunan bütün sayılar paydalarında bulunan sayılardan büyük. Öyleyse bu kesirler bileşik kesirdir. Kesirler bileşik kesir olduğundan sıralama aşağıdaki gibi yapılır. Payı küçük olan kesir en büyük. Şimdi bakıyoruz elli üç, yüz otuz, doksan altı pay kısmına baktık. Hangisi küçük? elli üç. Öyleyse elli üç bölü kırk beş kesri en büyük. Sonra doksan altı bölü seksen sekiz, sonra yüz otuz bölü yüz yirmi iki kesri Şeklinde ne yaparız? Sıralarız. Şimdi örnek ikiye bakıyoruz. yetmiş dört bölü elli dört, yüz yirmi sekiz bölü yüz sekiz, yüz kırk beş bölü yüz yirmi beş kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. Şimdi önce bileşik kesir mi? yetmiş dört bölü elli dört, yetmiş dört elli dörtten büyüktür. yüz yirmi sekiz bölü yüz sekiz, yüz yirmi sekiz yüz sekizden büyüktür. yüz kırk beş bölü yüz yirmi beş, yüz kırk beş yüz yirmi beşten büyüktür. Öyleyse bileşik kesir diye yazıyorum. Şimdi buna A dedik, bileşik kesir. B, pay ve payda arasındaki farka bakacağım. yetmiş dört eksi elli dört eşittir yirmi. yüz yirmi sekiz eksi yüz sekiz. O da eşittir yirmi. yüz kırk beş eksi yüz yirmi beş o da eşittir yirmi. Pay ve payda arasındaki fark da eşit mi? Evet. Şimdi A bileşik kesir. B pay ve payda arasındaki fark eşit. Öyleyse neye bakacağım? Paylarına bakacağım. Payları yetmiş dört, yüz yirmi sekiz, yüz kırk beş. Payı küçük olan kesir en büyüktür. Yani yetmiş dört bölü elli dört büyüktür. yüz yirmi sekiz bölü yüz sekiz o da büyüktür. yüz kırk beş bölü yüz yirmi beş. Örnek üç. doksan bölü altmış, elli bölü yirmi, yüz yirmi bölü doksan kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. Şimdi A doksan altmıştan büyük. elli yirmiden büyük. yüz yirmi doksandan büyük. Paylarda yazılan sayılar paydalarda yazılan sayılardan büyük olduğu için bileşik kesir. A dedik. Bileşik kesir. Şimdi B'ye geliyorum. Pay ve payda arasındaki farka bakıyorum. doksan eksi altmış eşittir otuz. elli eksi yirmi eşittir otuz. yüz yirmi eksi doksan eşittir otuz. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. Öyleyse payı küçük olan elli bölü yirmi büyüktür doksan bölü doksan bölü altmış, o da büyüktür yüz yirmi bölü doksan şeklinde ne yaparım? Sıralama yaparım. Şimdi devam ediyoruz bu konuya. İki örneğimiz var. Bu iki örneğimizde ne yapalım? Çözelim. Örnek dört. doksan sekiz bölü seksen sekiz, yüz kırk yedi bölü yüz otuz yedi, yetmiş altı bölü altmış altı kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. A. Bakıyorum. doksan sekiz seksen sekizden büyük, yüz kırk yedi yüz otuz yediden büyük, yetmiş altı altmış altıdan büyük. Pay kısmına yazılı sayılar, payda kısmına yazılı olan sayılardan büyük. Öyleyse bileşik kesir.
Şimdi B'de pay ve payda arasındaki farka bakacağım. doksan sekiz eksi seksen sekiz eşittir on. sekizden sekiz çıkarsa sıfır, dokuzdan sekiz çıkarsa bir. yüz kırk yedi eksi yüz otuz yedi sıfır, bir. yetmiş altı eksi altmış altı eşittir on. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. Öyleyse paylarına bakıyorum. doksan sekiz, yüz kırk yedi, yetmiş altı. En küçüğü yetmiş altı. yetmiş altı bölü altmış altı kesri büyüktür doksan sekiz bölü seksen sekiz kesrinden, o da büyüktür yüz kırk yedi bölü yüz otuz yedi kesrinden. Örnek beş. yirmi üç bölü yirmi, otuz bölü yirmi yedi, kırk altı bölü kırk üç kesirlerini büyük kesirden küçük kesire doğru sıralayınız. Şimdi burada hemen yazıyorum. A, bu kesirler bileşik kesir. yirmi üç büyüktür yirmiden, otuz büyüktür yirmi yediden, kırk altı büyüktür kırk üçten. Bu kesirlerin paylarında yazılı olan sayılar paydalarında yazılan, yazılı olan sayılardan büyüktür. Öyleyse kesirlerin hepsi bileşik kesirdir. Şimdi bileşik kesir olduğuna karar verdim. B, pay ve payda arasındaki farka bakıyorum. yirmi üç eksi yirmi eşittir üç. otuz eksi yirmi yedi eşittir üç. kırk altı eksi kırk üç eşittir üç. Pay ve payda arasındaki fark da eşit. Öyleyse bu kesirlerin paylarına bakıyorum. En küçüğü hangisi? yirmi üç bölü yirmidir. Büyüktür otuz bölü yirmi yedi. Büyüktür kırk altı bölü kırk üç. Sevgili öğrenciler, sıralama ile ilgili bütün konuları ne yaptık? Anlattık.